Herhangi bir kötü hareketini, çirkin bir hareketini bunu Allah sevmiyor diye vazgeçmek. Efendimiz ne buyuruyor biliyor musunuz? Kim böyle yaparsa yerdeki ve gökteki mahlukların, bak yerdeki ve gökteki mahlukların, kulların yaptığı ibadete denktir, hatta daha üstündür diyor. Hadi canım. Bu hadi canımlar bizi çok yaktı. Hadi canım demiyoruz biz. Ne diyoruz biliyor musunuz? Sadaka Resulullah. Resulullah doğru söyledi. O zaman yapayım. O zaman şimdi başlayayım. Diyorsan Ramazan sana gelmiş. Ümmetin ayı sende tesir etmiş. Kur'an seni muhatap kabul etmiş. Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin güzel bir ümmetisin. Ama karar ver. Eyyâmen ma'dudat. Günler bitiyor. Başka güne havale etme. Eyyâmen ma'dudat.